Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzu tel dolabımız, aksesuar dolabımız ya da askılığımız ne derseniz onu paylaşmak için hazırladık. Ayazmüzikaletleri.com satış sitemizde bunların hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla inceleyip siparişinizi oluşturabilirsiniz. Üstten aşağı başlayalım. 1, 2, 3 metrelik enstrüman yani bağlama jack kablolarımız var ama tabii diğer enstrümanlar için de oluyor. Musedo MT40 akort aletlerimiz var. Gitar burgu çeviricimiz var. Gitar burgu bağlamalar için. Mızrap çeşitlerimiz var. 50 ve 100'lü paketler halinde ya da karışık halde. Burgu modellerimiz var. Bağlama burgusu. Pul manyetiğimiz var. Normalde eşik altımız var bağlamaya takılan. Divan bağlama 0.22, 0.25 tel çeşitleri var. Cura kısa sap, uzun sap tel çeşidi var. Elektro bağlama için var. Piramit olan da var tabii ki, çelik olan da var. Kısa sap bağlama için piramit teller, uzun sap bağlama için piramit tellerimiz var. Bakalım burada bam tellerimiz var. Düzine halinde kaliteli, ince ve kalın olarak alt üst bam. Bağlama kelepçemiz var kaliteli olarak. Yine kısa sap ve uzun sap çelik bağlama tellerimiz var. Piramit bağlama tellerimiz var. Zenginleştirilmiş bir askımız var. Dediğimiz gibi ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızda tüm ürünlerimizin detayları yer alıyor. Satışlarımızı da artık zaten sadece oradan yapıyoruz. Tüm ürünleri oradan inceleyip gönül rahatlığıyla siparişinizi oluşturabilirsiniz. Yeni ürünler de eklenmeye devam ediyor.